Mevrik sen misin Mevrik? Bravo kanka. Harikasın kankam. Bravo.
Kanka arabanın amına koydun yani.
Kanka bir şey söyleyeyim mi? Yani harikasın kanka ya. Yemin ediyorum Mevrik sen misin Mevrik?
Sen de süpersin.
Oğlum.
Oo Kula.
Ne yapıyorsun kanka ya?
Gel bir sarılayım.
Sarıl kankam, ne yapıyorsun ya? Oğlum bak bak arabaya bak, gel yeni araba aldım lan.
Oo, sende ne vardı zaten, Aston Martin mi vardı?
Yok kanka bende Futo vardı. Duruyor o benim ilk göz ağrım ya.
Aa.
Kardeş biz nostaljiciyiz ha.
<laughs> Güzel güzel. Bu arada var ya olaylar var, deli olaylar. Deli olaylar var.
Ne olayı oğlum?
Bundan sonra çeteler bir yana, biz bir yana, tamam mı? Tüm çeteler bize yamuk yaptı.
Niye?
Bizim arkadaşımızı burada taramışlar.
Hangi kimi lan?
Diğer İbrahim'i de Melih'i de.
İbrahim'i mi taramışlar?
Evet ama o hiçbir şey bana Melih dedi ama İbrahim hatırlamıyor.
Aferin onlara, aferin. Aferin onlara. Amına kodumun çocukları.
Sen niye dans ediyorsun ya?
Aferin onlara. Oğlum bak öyle bir şey yaptık adamlar var ya, yok ederim, yok ederim.
Bak işte. Bak bak yok edeceğiz zaten. Şimdi en
Gelsinler. Gelsinler bana yapsa bak bak bana yapsınlar o hareketi.
son kardeşi telefonla aradı.
O hareketi bana yapsınlar amına kodum çocukları. Bana yapsınlar lan o hareketi.
<laughs>
Sokarım vallahi lan.
Bak ben de sinirlendim bak. Bak.
Kanka elin ayağın titriyor kanka, kendine gel kanka.
Bak. Bak.
Kanka Allah aşkına.
Bak ben de sinirlendim. Getir onu.
Oğlum bak.
Getir.
Oğlum sakin ol. Oğlum sakin ol.
Getir.
<laughs> Oğlum sakin ol oğlum. Oğlum.
Lan. Aa, sen bir zıpla görüm. Ghost Rider olmuş bu.
Oğlum bak bunlar çarpıyor çarpıyor şehirden kaçıyor.
Bu İbrahim.
Sokarım. Ha, İbrahim mi? İbrahim kanka affedersin ama amına koydun arabanın ya.
Ne oldu? Gel gel gel. Ne?
Hayırdır birader?
Bro, görüyor musun beni?
Görüyorum.
Senlik sorun yok ya.
Seni niye görmeyeyim oğlum?
Ha?
Sorun yani.
Ya hacı, yemin ederim var ya. Neyse kolay gelsin hadi size.
Gel gelir ya.
Eyvallah kardeş sağ ol.
Biz ne yapacağız?
Ah yavrum benim.
Bak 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 nasıl kıvırtıyor bak bak. Şş. Alo. Birader bu şarkılarda var ya fena vuruyor ha. Aman aman sabahlar olmasın.
Çok iyisin kula.
Kula DJ in Remix.
Yılan, yılan yap kendine.
Yılan yap bakayım yavrum. Oğlum kafalar güzel mi lan?
Yapıyorum, yapıyorum.
Şş, alo.
Bak sana yılan.
Oğlum o değil de patron böyle görürse ağzımıza sıçar ha milletin içinde. Şş.
Ya ne olacak ya?
Oğlum bir daha mı geleceğiz dünyaya? Hadi bakayım.
Bak bak yılan yılan.
Oğlum şş, şarkıyı markayı sal.
Geliyor.
Şarkıyı markayı sal. Geliyor. Hazır mıyız?
Geliyor.
Hey! Hey!
Hop hop.
Hadi bakayım. Oyna!
Bu arada bu arkadaş kanka sen kimsin?
Oyna! Oynamayan ibne lan.
Yanlış anlama, merak ettim. Ha? Kanka bu bize benzemiyor mu lan?
<coughs> Patron geldi lan oğlum. Oğlum patron geldi.
Haydi ula. Kula. Kula.
Hop buyurun.
Hoş geldin patron.
Bu arada kankam sen kimsin? Sen kimsin?
Hoş geldin patron.
Hoş buldum, hoş buldum.
Patron bu bize benzemiyor mu ya?
Patron.
Kim lan?
Tam da alışmıştım ha.
Eyvallah canım.
Patrona dans etmek de varmış ya.
Arkadan dayama yakarım.
Aa.
Teşekkür ederiz.
Sağ olun memurum.
Biraz müziğin sesini kısabilir miyiz arkadaşlar ya? Anlıyorum.
Saat daha erken değil mi memur bey ya?
Tabut var mı?
Şu an bir gürültü kirliliği oluyor biraz.
Bir dakika beyler, bir şey rica edebilir miyim?
Biraz daha müziğin
Aa aklıma
Arkadaşlar
Müziği kapar mısınız?
güzel geldi.
sesi kısabilir miyiz?
Beyler bir şey rica edeceğim ya.
Nasıl iyisin?
Şöyle güzel bir şeyler yapalım ya. Eyvallah cansınız. Bir dakika ben de yapacağım. Şu şarkıyı telefondan veriyorum bir.
Polis abilerim de görsün be. Polis abi arkanda biri var ama sürekli bak elektronik uzaktan kumandalı motoru var.
Ne yapıyoruz? Elimizi alnımıza mı götürüyoruz?
Beyler yürüyelim bence böyle.
Uzaktan kumandalı motorla sürekli milleti rahatsız ediyor arkanda. <laughs> Hadi bakayım.
Kapın beyler, kop kop kop.
Yılan yap kendini.
Lan yap kendini.
Woohoo!
O
Arkadaşlar burada bir şeyler oluyor ha.
Yok göstermiyorum.
Şş, alo burada bir şeyler oluyor.
Ne oldu senin beline ya?
Ah lan ha.
Lan bunu beline...
İyi vakit geçirdik.
Vallahi ya.
Evet. Lan.
Patron.
Aa!
Lan manyak.
Lan! Bir dakika.
Oğlum ambulans çağırın. Oğlum ambulans çağırın.
Bir dakika, bıçağımı kime bırakacağım ben?
Ne yapıyorsunuz lan?
İyi patron, sen ne yapıyorsun?
Neredeyim lan?
İyiyim de ne yapıyorsunuz burada?
Ya ben birini ziyarete geldim. Bir ara
Lan?
Beni almaya gelmiş canım patron ya.
Dudu diye bir karı geldi. Sonra buradayım.
Ha?
Sonra buradayım bilmiyorum.
Oo, seni soyup soğanla çevirmiştir ha.
Olabilir.
Hayda. Eyvallah patron.
Patron benim bir arkadaşım var. Havaalanında tanıştık. Çok eski bir arkadaşım değil. Gelebilir mi?
Gelsin oğlum gelsin.
Ne?
Efendim?
Hangi ailesiniz?
Aile değiliz dostum.
Tamam işte adı neydi ya? Melih sizden değil mi?
Hadi. Evet.
Tamam mı? Melih'in selamı söyle, tamam mı?
Lan!
Lan! Lan oğlum kaç!
Kaç.
Kaç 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 kaç! Oğlum kaç! Kaç oğlum lan, kanıyorum.
Şerefsiz.
Oğlum kaç lan!
Tamam. Bir garaj bulalım tüyelim. Gerçi telefonda yok ya. Hay anasını.
Oğlum kaç kaç kaç!
Patron iyi mi? Patron.
Oğlum şu ağacın oraya gir. Pezevenge bak ya. Yavşak oğlu yavşak.
Dikkat et.
Anasını sikeceğim onun lan. Anasını sikeceğim amına kodumun çocuğunun lan.
Tamam. Sakin ol.
O yeşil araba sürekli görüyorum. Anasını sikeceğim oğlum lan lan.
Tamam tamam. Tamam anasını analarını sikeceğiz, sakin ol. Bak.
Oğlum bak. Çok kinlendim oğlum bak.
Sakin ol.
Ben böyle şeylere ağzını sikeyim lan. Oğlum bak.
Of. Çok strese girdim.
Oğlum. Ben sana bir şey söyleyeyim mi bak. Allah aşkına. Gidelim şu motelin oraya. Çekelim emanetleri. Sikerim polisin de adaletin de sikerim lan. Amına koyarım lan böyle işim ben. Ah!
Kendine gel.
Oğlum.
Kendine gel.
Ne yapıyorsun?
Kendine gel. Tamam sakin ol. Sakinleştirme tokatı. Sakin. Okey. Şimdi patrona ulaşalım. Patrondan emanet alacağız. Artık şehirde Terminator.
Gelsinler. Bana gelsinler amına koyayım. Gelsin bir de bana yapsınlar amına siktim çocuğu lan.
Şşş, sakin ol. Bak. İkinci tokat yolla.
Aga yapma, tamam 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 iyiyim tamam.
Bak. Tamam.
Oğlum bak.
İyisin iyi hadi. Gel benimle. Çok seri.
Gidelim şuradan benim arabamı çekelim. Bak benim turuncu bir arabam var. Onlardan olduğunu anlamaz. Turuncu bir arabam var.
Okey.
Gidelim şu turuncu arabamı alalım, onunla gezelim. Patron bir sıra bununla dolaşalım mı?
Beyler gelin buraya. Gel gel gel. Bagajdaki bir tane silah alın bakayım.
Ben alayım. Ben alırım.
Al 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 al.
Nasıl, hangi kasımızı alıyoruz?
Y kasın.
Patron turuncu arabayı dolaşayım mı, geleyim yanına?
Yok yok gel oğlum gel atla.
Patron bagajı açarsan.
Y kasınla, Y kasınla.
Patron bir tane telefon vardı, onu alayım mı?
Dur lan dur, telefonu ben alayım. Biri beni aramıştı.
Okey, okey.
Patron benim çok sinirim bozuldu. Analarını sikeyim.
Bekleyin beyler bekleyin.
Hocam size bir şey oldu mu?
Yok lan sağlamız biz.
Yok sağlamaz.
Hatırlıyoruz.
Bir tane.
Yeter lan, ben bıktım bu işten lan.
Zaten patron da artı 9 koruma var.
Kardeşim merhabalar, gelsene be. Gel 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 ya gel. Gel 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 gel.
Aha dayı.
Arrrr.
Üstünüzde bir şey var mı?
Zeus, Zeus hadi aslan parçası. Zeus öldüreceğiz oğlum bunları.
O mu? O mu? O mu? O mu?
Zeus hırrrr.
O mu? O mu?
Bekleyin lan. O o o.
Zeus hadi. Patron ben taramaya başlarım. Gel pozisyona geçelim.
Zeus yaşatma oğlum onları Zeus. Bekleyin beyler, emir vermeden yok.
Okey, tamam patron.
Zeus yaşatırsan kahrolayım Zeus hadi.
Motelde mi duruyor durmuştuk yine? Polis var motelde.
O İbrahim'in arabası değil miydi ya?
Dur dur dur. Zeus hır yapalım. Hırr. Zeus bir daha oğlum.
Zeus hadi oğlum.
Hırr. Hadi aslan parçası. Zeus onlara bugün ölüm var Zeus. Kardeşim bir dursana. Gel lan buraya.
Tarayayım mı patron?
Sence durmayayım mı?
Emir var mı?
Bekleyin bekleyin bekleyin.
Korkaksın ki. Çıkacaksın ki. Buradan çıkacaksın oğlum.
Güvenli bölgeye kaçıyor değil mi?
Buradan evet gerizekalı çünkü. Buradan çıkacaksın.
<laughs> Kendisini yem etti mal.
Patron siz gidiyormuş gibi yapın. Ben kapıda bir yerde saklanayım, sonra size haber vereyim.
Ya ben onun bıllegini koparmaz mıyım peki? Arama lan arkadaşlarını. Çık lan dışarı. Kahpe senle. Oğlum adamın ruhumu
Haber veriyordur şimdi arkadaşlarına.
Alırız.
çıkartacaklar benim ha.
Arkadaşlarına haber veriyordur.
Bence de.
Arasın arasın babacım.
Arasın arasın. Hepsini katlederiz. Daha hızlı olur ya iş.
Tekerleğini sıksana patron.
Kardeş ne yapıyorsunuz biliyor musun?
Patron tekerleğine sıkayım mı?
Tarayın Allah'ıma ha.
Tarayın, sağ tarayın. Hani ölmedi mi? Aha da öldü. Ha!
Kardeş hayırdır yani lan, hayırdır lan baba, bekleyin oğlum.
Adalet Twitter'da.
Bekle lan.
Oğlum çok sinirlendim. Anasını sikeceğim. Amına koyayım bu çocuğunu. Anasını sikeceğim lan.
Reco sadece Reco.
Beyler Twitter'a resmini atın. <laughs> Durun durun şöyle ben bir kafasına oturayım.
Lan pardon. Pardon kanka, çok sinirlendim.
Bu kim bu kim?
Bir dakika sıkmayın ona.
Amına koyduğumu çocuğu. Ananı sikeyim. Amına koydum evladı. Ananı sikeyim çocuğu. Ananı sikeyim. Orospu çocuğu.
Dur.
Fotoğraf çekti mi patron?
Oğlum hayırdır lan. Oğlum sizin var ya kafanızı koparacak ha.
Dur dur yanından geçsene.
Birlik. Dur dur bekle, senin üstüne ezeceğim ha, bekle lan.
Lan hıyar.
Amını. Oğlum ben ne diyorum, siz doğru ya.
Aha tarayalım mı patron?
Beyler tarayın tabii ki oğlum.
Polis polis polis.
Aha öyle. <gasps> Gitti bizden eleman.
Dur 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 dur.
Alacaklar hemen.
Oğlum düştü lan. Lan düştü lan.
İbrahim!
Oğlum düştü, İbrahim düştü lan.
İbrahim'e bunu yapmayacaktım. Benim silahım yok. Hep dua edin.
Oğlum kim kimden yer onun ben yer. Bekleyin.
Polis kovalıyor, polis kovalıyor onu, polis kovalıyor onu. Soteye çekelim.
Aha aha.
Bende silah yok patron. Kardeş. Kardeş.
Hop. Hah benim.
Kanka. Gel kanka gidelim.
Bence de topuk.
Ağızlarına sıçacağız onların ağızlarına.
Bu arabayı çaldım ben bir yerden de.
Lan şimdi ne yapıyoruz?
Oğlum bak ben çok sinirliyim. Elim ayağıma dolandı. Ben size bir şey söyleyeyim mi?
Beyler.
Ben de bak.
Beyler motele gidiyoruz.
Motele sür, motele sür.
Motele gidiyoruz hadi.
Bakuro ben de gel, Bakuro.
Adamlar söyleyecek.
Bakuro ben de gel, fazla ses etme tamam mı?
Reco gel benimle
Bir şey diyeceğim
Tamam sus, sadece
Reco.
patron, ben senin arabayla gelsem.
ses etme tamam mı?
Benim bugün arabam yok.
Tamam gel.
Recep bir arabaya. Ben de biliyorum.
Bakuro şeye bin. Kırmızı arabaya bin. Jipe bin jipe. Bak şu arkadakine bin. Bakuro. O değil o değil o değil.
Ha, o değil ya.
Bak şu arkadaşı takip et sen. Şu arkadaşı takip et, sarışın arkadaşı.
Recep ben işaretledim Azerbar'a.
Bakuro. Bak sen şu sarı saçlı arkadaşı takip et. Oğlum sıkıyorlar lan.
Veysel ne oldu lan?
Polisler de var.
Emanet hazırlayayım da ne olur ne olmaz. Aha yine ballaslar. Reco sadece Reco.
Bakın bizim çocuğu da gelmişler motelin önünde taramışlar. Gözümün önünde taradılar hatta. Gelin.
Beni de taradılar.
Ah ırzımız bırakmayalım beyler.
Bence de.
Otelin önünde mi?
Aynen motelin önünde taramış ya çocuğu.
Aynen öyle. Beyler size bir söz söyleyeyim. Kalabalıkta şekil şükür yapalım. Ya da affı olmaz.
Ya dur oğlum zaten herkes biliyor bak bunlar da racon bilen adamlar.
Ha.
Beyler gidelim abi.
Aynen öyle.
Hepsinin içinden geçelim. Zaten ben sizin arkanızdayım, siz benim arkamızdasınız. Siz benim arkamdasınız daha doğrusu.
Geçelim abi. Geçelim abi.
Hadi.
Tamam canlarımsınız.
Hadi.
Abi o zaman bu gece Kaygısız Özel Harekat ve Azer Özel Harekat olarak gelin şunları bir aldatalım be.
Bir dakika bir dakika. Bir özel harekat da var burada.
Pardon canını yerim, pardon unuttum.
Pardon.
Sen bizi direkt şey yap. Kaygısızlara dahil et bizi biliyorsun.
Haydi bismillah.
Girmeden önce hani kaybedenler için bir GPS yapalım mı?
Polis var.
Allah bir dakika. Tam bu değil.
Polisin yanında da sıkacak mıydık patron?
Her yerde oğlum, her yerde. Köh. Şehirde. Babacıyı bana yapın lan. Dur tamam. Daha sonra daha sonra. Şimdi işimize odaklanalım beyler. Aa gel buraya gel. Gel buraya gel.
Operasyondayız, operasyondayız.
Nerede patron ben görmedim.
Bak bak önümüzde gidiyor.
Neyse.
Ay kuşum benim.
Aha da gördüm. Sıkıyorum patron.
Geç içinden.
Vay iyi sıktım.
Come on ama ha.
Hadi bakalım. Önlerinde keserim patron. Ya da bunların Grove Street'e bassak mı ya?
Efendim. Neredesiniz? Allah'ım dur. Arkadaki arabada bunlardan olabilir.
Arkadaki mi?
Aynen.
Tamam tararım. Peki.
Dur bir dakika. Dur bakalım bir geçsin yanımızdan.
Tamamdır. Dur Ha tamam.
Tamam tamam yok değil değil. Tamam motor önü bizim çocuklar yine taranıyormuş.
Tamam.
Dikkat edin yani ölebiliriz motor önü. Go. Hadi bakalım.
Motel önü mü? Hadi bakalım.
Bu polislere falan da sıkıyoruz ha.
Polislere de mi? Pekala.
Herkese herkese.
Anlaşıldı patron.
Neredesiniz? Polislerle adam taramak kolay oğlum. Zeus gelince kaçıyorsunuz.
<laughs>
Oğlum adam polis falan geldi.
Oğlum polisler tarıyormuş lan.
Polisler tarıyor.
Aga polis benim eli aradı, polisler bizi tarıyor abi dedi.
Polisler mi? Kaçsınlar oğlum.
Aga bence polislere de sıkalım, ne yapacağız?
Sıkabiliriz.
Aga sıkalım ya. Oğlum var ya Azer eyvallah ya kardeşim.
Olur tamam sıkalım sıkalım.
Neredesin?
Go go.
Neredesin? Polis adamlar
Aga hiç bilmiyorum.
Adamlar nerede?
Bak en son motelde taranıyoruz dedim Eli.
Neredesin Berkan?
Allah Allah.
Yapacağımız işe.
Karlı önüne.
Bence artık polisleri de sıkalım patron.
Aynen öyle.
Ha polisleri sıkmak için bir plan yapmamız gerekmiyor muydu ya?
Abi plan... Hah tamam.
Aha.
Aslansın kardeşim. Aslansınız kardeşim. Aslan be. Koçlar lan. Koçlar. Oğlum ne oldu? Kim kimden yer kardeşim?
<laughs>
Ha kim kimden yer lan? Sık oğlum polise. Sık oğlum polise. Sık oğlum polise. Öldürün oğlum. Öldürün lan. Geçin lan içinden. Sık.
Sıkıyorum. Sıkıyorum.
Sık oğlum patlatın lan onları. Ananı satayım. Kaza yaptık da bu bura lan bir şey olmaz mı? Oğlum sık oğlum polise. Öldürün oğlum onları. Oğlum yaşatmayın lan. Oğlum yaşatmayın lan.
Tamamdır tamam. Patron aslında güzel pozisyonda.
Bura bu suçlu. Bura bu suçlu aslanım benim be. Oh ulan Zeus. Ulan havada
Yok.
Adamları amına koyarız lan böyle.
bile. Oğlum sen öndeki sen misin lan? Gelin lan buraya oğlum sizin ben. Onlara sıkmayın, onlara sıkmayın, onlara sıkmayın.
Ha, tamam patron. Bendeki
Beyler beyler onları fotoğraf olmamız lazım.
U'da bas, U'da.
Aga basamayız ki. Drive-by mı? Aga.
Bilmiyorum, fark etmez bana.
Ha tamam drive-by atarız, sıkıntı yok ama bence fotoğraf alalım.
Öldüler mi? Kaç kişi öldü?
Yüzlerine vuralım şerefsizlerin.
Kaç kişi öldü?
3 kişi düştü.
Kaç kişi oldu?
Aga 3 kişi düştü.
3 kişiyi düşürdük.
Gelin motelde bence fotoğraf alalım birimizi korurken birimiz.
Polis geldi, polis geldi, polis geldi.
Aga sıkın gitsin. Sık polise de sık ya yerler. Sıkın oğlum polise.
Vallahi patron ha. Şimdi görüş alanına girdi.
Affetmeyin oğlum. Sıkın oğlum polise.
İyi sıktım ha.
Oğlum AP ile mermini boşuna harcama AP ile.
Reco sen de sıkıyorsun değil mi? Okey okey.
İyi sıktım ha.
Senin mermi hemen bitiyor çünkü.
İyi sıktım ha.
Doğru doğru. Biraz az kaldı bile.
Hepsini tutturdum anasını satayım.
Neyse ben birazcık kontrol edeyim mermi.
Ölün oğlum.
Polis Bey.
Ölün oğlum. Şu sokakta kaygısız hareket.
Hadi bakalım.
Ölün oğlum. Yaşamayın oğlum.
Ben biraz sıkmıyorum. Sıcak çatışma olursa öyle sıkacağım.
Aynen aynen.
Karada falan. Bir tane adam Sultan şeyler değil miydi ya?
Polisler kolay gelsin. Ölün ölüm lan ölüm.
AP biraz zor silahmış ya.
Aynen aynen. Lan dur çıkamıyorum dur.
Bu sultanlar da şeydi değil mi?
Ne yapıyorsun?
Abi bakın motelin önüne de gittiler. Bak şunları fotoğraf almadan bırakmamamız lazım abi.
Polisleri var, polisleri var, polis var.
Polisleri de indirelim o zaman.
Abi bana da öyle geliyor abi.
Polisleri de indirek.
Tamam abi.
Hadi yürü.
Berkant abi canımsın.
Tamam hadi. Hadi abi let's go.
Hadi hadi.
Gördüm polise sıkıyor mu?
Dur bir dakika.
Ben sıkmıyorum.
Bak yeşil neonlu bir tane birlik vardı orada. Neredesin ölüm? Ölüm ölüm ölüm. Yaşamayın ölüm.
Aha polis var ileride.
Öldün ölüm. Öldün ölüm. Öldü ölüm çocuk öldü.
<laughs>
Gidin ölüm kafana ölüm. Hadi bakayım lan.
Aha. Neyse tamam.
Aa polis abi şakaydı kral şaka, hemen öyle dönmeyin işte.
Tamam tamam.
<laughs> Ah be polis abi, ah be polis abi.
<laughs>
Gel oğlum. Gel oğlum, gel oğlum buraya.
Tamam vurduk. Vurdum vurdum. Lan patron.
Lan! Telefonum yok. Kanka! Telefonum yok. Patron telefonum yok. Kanka kanka kanka!